Evet, Bornova'da göçmen e, miksi e, dörde ayrılıyor. Arnavutlar, e, ha. Bulgaristan Türkleri, Bosna Ersekliler ve Makedonya e, Türkleri. Bornova, Makedonci, Bulgarski, Çetiri, Otudarjeva, İmai Tordoşoz gibi. Zada kike glase, diye poveke davayet. Aha. Buran, e, dolayısıyla burası ee, o kültürü e, yaşayan insanlarla yerel yönetim arasında çok güzel bir bağ var. Biz bunu fazlasıyla yaşıyoruz. Evet, jivet, We make. E, Kaynaz, yourself. Bizim orada da belediyelerin böyle firma.

Ee, bunu, bunu neden yaptık? Çünkü Türkiye'de yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beş altyapı sorunu var. Yol problemi var. Evet. Bizce de öyle. dokuz e, ayda parasını geri kazandırdı.